Abla.
Efendim?
Bugün büyük gün biliyorsun değil mi?
Niye büyük gün?
Bugün Didem'in dönmesi lazım.
Evet.
Peki ya gelmezse?
Gelecek.
Abla nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Bu kız sana bir kere kazık attı.
Kazık atmadı. Çocukluk yaptı. Bu bir. İnsanlara ikinci şans vermezsen samimi olduklarını nereden anlayacaksın? Bu iki. Ben öğrencimi tanırım. Şayet tanımıyorsam koltuğu genç nesle bırakmanın zamanı gelmiştir. Bu da üç.
Yani gelmezse istifa mı edeceksin?
Gelecek.
Gelmezse diyorum. İstifa edecek misin?
Gelecek.
İnşallah.
Afet öğretmenim.
He?
Afet öğretmenim.
Ne istiyorsun sabah sabah? Rüyanda beni mi gördün?
Ben değil de amirim koymuş sizi. Didem okula gelmemiş. Amirim benim cep telefonumdan da aradı ama bir türlü ulaşamadık ya. Her yolu denedik. Bir tek dumanla haber vermediğimiz kaldı ya. Yandık Afet öğretmenim, yandık. Amirim çılgına döndü, deliye döndü ya.
Tamam, hallederiz, bakarız.
Didem gelmemiş.
Çabuk çocuklara haber verelim.
Yürü. Yürü. Geç geç geç.
Şansal, Erman, görüyorsunuz değil mi? Kız gitti ve gelmedi. Kuş gibi kaçırdık şerefsizim. Ama kabahat bende değil, hep o Afet'in yüzünden. Neyse, artık ondan istifasını alacağım. Bundan sonraki nesiller bana dua edecek şerefsizim. Gel.
Günaydın, beni istemişsiniz.
Ben sizi istemedim Afet Hanım. Didem'i istedim. Ama gördüğünüz gibi kendisi henüz gelmiş değil. Bu durumda istifanızı istemek zorundayım.
Gidiş dönüş biletini beraber aldık diyorum size. Saat daha 8. Uçak 8.30'da. Işınlanacak değil ya.
Demek uçak kalkmadı daha.
Evet.
Peki telefonla niye ulaşamıyoruz?
Kapatmıştır, uçağa binecek.
Kapatmıştır. Bakın Afet Hanım. Bu akşama kadar Didem buraya geldi geldi. Gelmedi yarın sabah kuşluk vakti istifanızı masamda görmezsem eğer sizin için hiç iyi olmaz.
Merak etmeyin, ben sözümü tutarım efendim. Bu konuda sizinle hiç benzeşmiyoruz. İyi günler.
Şansal, Erman, gülmeyin fişinizi çekerim şerefsizim. Çatlak bu kadın ya, çatlak şerefsiz.
Ya gelmezse Didem? Gelmeyeceğini sen de biliyorsun değil mi Afet Güçverir? Kandırma kendini. Uçağın rötar falan yaptığı yok. Türkiye'ye inse amcasını arardı. Senin de haberin olurdu. Sınıfta da haylazlığın bini bir para. Artık hakim değilsin galiba işine ha Afet. Çekilmenin vaktidir, ne dersin? Hazır mısın çekilmeye? Sen değil miydin koltuğa sıkı sıkı yapışan ama verecek bir şeyi kalmamış öğretmenlere kızan?
Sıra sende galiba ha? Ne dersin? Onurunla istifanı et. Sana kalan tek şey onur bu meslekte.
Abla ne yapıyorsun?
İstifamı yazıyorum.
Ne demek istifamı yazıyorum? Hani kel kafalı amille sarı saçlı yeğeni yüzünden yıllardır kahrını çektiğin mesleğini bir kalemde silip atacak mısın?
İdari amirin hakkında öğretmenin yanında böyle konuşamazsın, bu bir.
Abla yeter, bitir artık şu idari amir meselesini. Sen benim ablamsın ve seni üzen herkes beni karşısında bulur, bu da iki.
Bu meslek benim mesleğim, mesleğimle ilgili kararları ben veririm, bu da üç. Lütfen odana git şimdi Kerem.
Demek pes ediyorsun ha?
Kerem lütfen odana git.
Babam seni gözünde çok büyütmüş abla. Bu halini görse kahrolurdu.
Odana git Kerem.
Günaydın beyler. Didem gelmedi mi?
Gelmedi.
Nasıl ya? Hiç mi gelmedi?
Yok, biraz gelmedi. Ay ne demek hiç mi gelmedi Kopil? Gelmedi işte.
Günaydın millet. Didem yok mu? Oğlum, her iddiasına girerim, bu kız galiba Afet Hoca'yı sattı ha.
Ya gerçekten ne olacak şimdi?
Bilmiyorum Kikirik. Bu sefer kesin bittik.
Günaydın elemanlar. Didem nerede?
Yok.
Gelmemiş.
Ben dedim. Eleman dedim. Bu kız sağlam papuç değil dedim. Verin eline kiremit, gitsin dolaşsın, uzaklaşmasın dedim. Ama kime dedim? Sakalımız yok ki lafımız dinlensin.
Millet günaydın. Didem yok mu?
Yok abi.
Pikaçu ne yapacağız abi? Oho! Pikaçu sana diyorum ya.
Ablam istifasını yazmış. Masada gördüm.
Günaydın çocuklar. Oturun.
Hepiniz bu kadar mısınız? Bu defa yanıldık ha?
Gir. Afet öğretmenim, Afet öğretmenim, amirim acilen sizi çağırıyor. Vakti kerahat geçiyor dedi ama ne demek istedi ben anlayamadım ya.
Ben anladım ben. Yürü gidelim. Sakın ağlaşmayın. Bir öğretmen öğrencilerinin karakterini bilmiyorsa o gözyaşlarını hak etmemiş demektir.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın bana ödül vermesi lazım şerefsizim. Memleketi böyle bir beladan kurtardığım için. <laughs> Mamafi abim beni öldürecek ama onu kandırmanın bir yolunu bulurum ben. Çok mutluyum şerefsizim, çok. <laughs> Gel.
Buyurun efendim istifa mektubum. Gerekli yerlere gönderirsiniz siz.
Memnuniyetle.
İzin verirseniz bugünkü derslerimi tamamlayabilir miyim?
İdam mahkumlarının bile son isteği kabul edilirmiş. Buyurun, bütün dersler sizin.
Gidem.
Afet öğretmenim.
Didem, sen ne arıyorsun burada? Hani gelmeyecektin bacaksız?
Gelmeyecekti ben.
E niye geldin o zaman?
Ben Afet öğretmene söz verdi. Hem bana bir tek o güvendi. Başka kimse güvenmedi ki bana. O yüzden de ben geldi. Hem ben Afet öğretmenimi çok seviyorum.
Hayatımda yanılmadığıma hiç bu kadar sevinmemiştim. Hoş geldin.
Hoş bulduk Afet öğretmenim. Yani artık ben buraya alışmaya çalışacak. Çünkü hem siz burada hem arkadaşlar burada.
Canım benim.
Ölürüm de bunu vermem size. Bu elimde olduğum müddetçe siz de elimdesiniz.
Cesedimi çiğnersiniz ancak.
Size duyuyor.
İmza bende kaldı. Biz şimdi izninizle derse gidiyoruz. Görüşürüz.
Bay bay amca.